Değerli Kanal S izleyicileri ve Samsun halkı, her hafta olduğu gibi bu hafta da Lavlet AVM içerisinde bulunan hem mağaza ziyaretlerini gerçekleştireceğiz hem de müşterilerden röportajlar alacağız. Bu haftaki programımıza başlıyoruz.
Fazla ve uygun ürünler bulabiliyoruz. 15 günde bir geliyoruz.
Yanıltmadı. Renk skalası olsun, koleksiyonları olsun gerçekten benim zevkime hitap eden bir mağazadır. O yüzden her zamanki gibi yine çok memnun kaldım.
Karaca'nın hani bana verdiği güvenle geziyorum zaten. Ürünlerde bütün mutfak ihtiyaçlarımı rahatça, kolaylıkla alabiliyorum.
Ya ben Karaca'yı çok seviyorum. Kalitesi güzel. Bunun yanı sıra model olarak benim çok hoşuma gidiyor.
Siz de sanırım mağazayı gezdiniz.
Evet, masada aldık.
Görüşlerinizi merak ediyorum.
Evet, şöyle ben işten sonra en çok vakit geçirdiğim yer mutfak oluyor. Mutfağa masa aldık ve koltukları gerçekten çok rahat, sandalyeleri. Hiç rahatsız olmuyorum. Çok memnun oldum.
Parfümleriniz bulunuyor.
Kokularımız var. Saç kokularımız Provitamin B5 içerir. Saçı besler ve aynı zamanda duştan çıktıktan sonra ıslak saçınızı özellikle uyguladığınızda çok güzel bir koku bırakır. Kendi saçınızın doğal kokusu.
Lavlet AVM'nin katkılarıyla hazırlanan Sevtap Sağlam ile Samsun Rehberi her cumartesi saat 13'te Kanal S ekranlarında.
Odaklı gelmiyor, daha çok kalite odaklı geliyor. Biz de kaliteli hizmet verdiğimiz için, yani pamuk oranını burada çok yüksek tuttuğumuz için aslında müşterilerimiz bizi tercih ediyor.